Değerli kardeşlerim, hadis usulü ile alakalı heyetinize bir malumat sundum. Şimdi birkaç noktasına daha temas etmek istiyorum. Hoca Efendi'nin bu Sonsuz Nur 2. cilt 445. sayfadan itibaren rivayetlerde gösterilen hassasiyet ile alakalı bir bölüm var. Burası çok önemli bir bölüm. Lütfen dikkatlice siz de okuyunuz. Çünkü benim de mesleğim Diyanet'te çalıştım. Yani 33 sene resmi vaizliğim var. Halk içerisinde, cami cemaatleri içerisinde bulundum. Yüzlerce insanlarla da bu mevzularda sohbetler yaptık. Yani İmam Hatip talebeleri bile bana internetten sorarlardı. Yani bizim hocamız diyor ki ya bu kadar hadisleri böyle sahih olması bile mümkün değil. Bunların çoğu uydurmadır. Yani günümüzde biliyorsunuz hadislere karşı bir problemi olan insanlar var. Ayet varken hadise ne gerek diyenler var. Özellikle onlara karşı da, kendi nefsimize karşı da şimdi ikinci bölüm olarak, şu ana kadar anlattıklarım birinci bölümdü. İkinci bölüm olarak rivayetlerde gösterilen hassasiyetlerle alakalı bazı önemli tespitleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle daha önce zikrettiğim men kezebe aleyye müteammiden felyetebevve mek'adehu minen nar hadisi. Efendimiz Aleyhisselam Buhari ve Müslim'de beraber geçiyor bu. Müttefakun aleyh deniyor buna. Kim kasten benim üzerime yalan uydurursa cehennemdeki yerini hazırlasın. Onun için sahabe-i kiram efendilerimiz bu hadis-i şeriften çok korktukları için hadis-i şerif nakletmekten fersah fersah uzak olmaya çalışmışlardır. O kadar ki Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh, ben size Resulullah Efendimiz'den bir şey söylerken, bir hadis, bir söz naklederken öyle dikkat eder, öyle söylerim ki gökten yere düşüp parça parça olmak benim için onun üzerine yalan söylemekten daha ehvendir der. Buhari ve Müslim'de geliyor bu rivayette. Keşke gökyüzünden düşsem de parça parça olsam, De bu hadis-i şerifi ben nakletmesem yani bu ne mesuliyettir. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadis-i şeriflerinde kim yalan olduğunu bile bile benden bir söz rivayet ederse o da yalancılardan biridir der. Bir başka rivayette de benimden bir yalan söz nakleden benim sözlerim herhangi bir insanın sözü gibi değildir der. Benim sözüm herhangi bir insanın sözü gibi değildir. Herhangi bir insan söyler, o onda kalır ama Efendimizin sözü olursa, öyle denirse ondan dini hükümler çıkacak yani. Bu mevzuda sahabe-i kiram çok hassas davranmışlardır. Mesela ilk Müslümanlardan olup hakkında sahabe-i kiramın biz onu tanıdığımız andan itibaren Ehl-i Beyt-i Resul'den bir fert olarak bilirdik diyecek derecede Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hanesine rahatlıkla girip çıkabilen Hazreti Ömer, devri hilafetlerinde Küfe'ye amil olarak gönderdiği Abdullah İbni Mesud. Hazreti Ömer Abdullah İbni Mesud'u Küfe'ye amil olarak, irşatçı olarak gönderiyor ve diyor ki ey Küfeliler, sizi nefsime tercih etmeseydim Abdullah'ı size göndermezdim. İşte Abdullah İbni Mesud, bu Abdullah İbni Mesud diyor ki rivayet, kendisinden bir hadis rivayet etmesini istedikleri zaman Abdullah İbni Mesud Kâle Resulullah diyor. Sonra duruyor. Sonra gözleri doluyor. Başını eğiyor. Sonra başını yukarı kaldırıyor. Şöyle derin bir soluk alıp veriyor. Sonra düğmelerini çözer. Göğsü açılır. Nihayet hadisi rivayet eder. Sonra da ev düne zalik, ev fevka zalik, ev kariben min zalik, ev şebihen bi zalik. Yani bak ben hafızamdan bir şey söylüyorum ama bilin ki Resulullah bunun 3 aşağı 5 yukarı veya buna yakın yahut buna benzer bir şey buyurdu diyerek titriye titriye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünü naklediyor Abdullah İbni Mesud. Biliyorsunuz Hazreti Ebu Bekir Efendimiz de en çok bulunduğu halde, Hazreti Ömer de öyle, diğer büyük sahabe, ama bunlar çok hadis-i şerifler rivayet etmemişlerdir. Bilmediklerinden, unuttuklarından değil, bu hadis-i şeriften çok korktuklarından, içine yanlış bir kelime karıştırırsan vah benim halime, cehennem ateşinden yerini hazırlasın endişesinden korkmuşlardır.
Mesela Efendimizin halasının oğlu Aşere-i Mübeşşere'den sayılan Zübeyir İbni Avvam o kadar az hadis rivayet etmiş ki bir gün oğlu yani Abdullah İbni Zübeyir, baba sen neden hadis rivayet etmiyorsun diye sormuş. Babası bir kelime bile Resulullah'a muhalefet ederim diye ödüm kopuyor. Çünkü o benim üzerime yalan söyleyen cehennemdeki yerini hazırlasın buyurmuştu diyor ve sonra gözyaşlarını tutamıyor. 10 yıl bila fasıla Efendimiz Aleyhisselam'a hizmet yapan Hadim-i Nebevi Hazreti Enes bir gün eğer hata ederim endişesi ve korkusu olmasaydı Resul-i Ekrem Aleyhisselam'dan çok şeyler anlatırdım diye bize bu hususu anlatıyor. Ve bir de tabiinden bir misal vermek isterim. Abdurrahman İbni Ebi Leyla. 500 sahabiyle görüşmüş bu insan. Ve Küfe'de büyük tesiri olan Abdurrahman İbni Ebi Leyla. Ben diyor 120 sahabi tanıdım. Bir mescitte aynı anda 120'si de oturuyordu. Kendilerine bir şey sorulduğunda hep birbirlerinin yüzlerine bakarlar. Konuşurken Resulullah'ın sözlerine bir kelime karıştırır veririm diye böyle ötleri kopar. Bu korkuyla başkasına cevap vermezlerdi. İsterdi ki diğer kardeşim cevap versin. Kimse cevap vermeyince nihayet onlardan bir tanesi dişini sıkar, Allah'a dayanır, estağfurullah der, bildiği hadisi nakleder. Aynen Abdullah İbni Mesud gibi ev düne zalik, ev fevka zalik, ev kariben min zalik, ev şebihen bi zalik, bunun gibi, buna yakın, bunun üstünde gibi destekleyici tabirlerle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek sözlerini naklederlerdi. Efendimiz Aleyhisselam'ı gördüğü gibi, Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'i gördüğü gibi Hazreti Ebu Bekir de diz dize Hazreti Ömer'le omuz omuza yaşamış bulunan ve üzerine aldığı vazifede kılı kırk yararcasına çalışan Zeyd İbni Erkam. O kadar ciddi çalışmış ki bir gün kendi koyduğu malıymış. Hazineye koymuş Hazreti Osman. Sonra onu oradan almış, hakkı yani kendi koyduğu mal oraya emaneten koymuş. Onu almış götürüyor. Hazreti Osman'ın hazinedarı bu Zeyd İbni Erkam. Demiş ya Osman olmaz. Sen buradan bir malı alıp götürdün mü millet hem senin hakkında hem benim hakkımda suizan yaparlar. Müsaade edersen ben istifa ediyorum. Ben bu vazifeyi yapamayacağım demiş. Bu Zeyd İbni Erkam bu kadar hassas, bu kadar titiz.
İşte bu büyük sahabi Abdurrahman İbni Ebi Leyla kendisinden bir hadis rivayet etmesini isteyince irkilmiş. Evladım demiş, yaşlandık, unuttuk. Resulullah'tan hadis rivayet etmek çok ağır, çok zor bir iştir demiş. Ve hadis-i şerifleri rivayet ederken bütün sahabi, bütün tabi'in hadis kitaplarına gireceği ana kadar bütün hadis ricali aynı harfi harfine, kelime kelimesine rivayette hassasiyet göstermişler. Mesela bir gün Ubeyd bin Umeyr, Abdullah İbni Ömer'in yanında şu hadis-i şerifi rivayet ediyor. Meselül münafiki kemeseli şâtir rabidati beynel ganemeyni. Yani münafığın durumu iki sürü arasında gidip gelen bir koyuna benzer. Deyince Abdullah İbni Ömer bunu duyuyor. Hayır diyor, doğru söylemedin. Orada Efendimiz Aleyhisselam meselül münafiki kemeseli şâtil airati beynel ganemeyn dedi. Rabitati demedi. Efendimiz Aleyhisselam orada airati tabirini kullandı. Halbuki airati ile rabitatı farklı. Fakat manaları hemen hemen aynı. Yani kelimeyi aynen korumak için bir tek harf farklılığı, kelime farklılığı olmayacak. Mesela Abdullah İbni Ömer keşşati beyner rabidayni yerine keşşati beynel ganameyni olacağını söylemiş. Hadis-i şerifleri böyle tasih etmişlerdir. Mesela Süfyan İbni Uyeyne, bu dev bir insan, şöyle bir hadisi rivayet ediyor. Neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anid dübbâi vel müzeffeti en yuntebeze fihi. Yuntebeze kelimesi burada. Nebi Aleyhisselam kabaktan elde edilen ve ziftli kaplarda koruk, üzüm, hurma üsaresi gibi şıra kurutmaktan men etti. Daha sonra bu hadis Süfyan'ın yanında zikredilince en yüntebize olmayacak diyor. En yünbeze olacak. Yünbeze ile yüntebize aynı manada, birisi sülasi, diğeri ise humasi, iftial babından. Manası aynı olmasına rağmen ben diyor öyle duymadım diyor. Bunun üzerine Süfyan ben Zühri'den öyle duymadım. O bu hadisi şöyle rivayet ediyordu diye itiraz eder. Ve hadisi yukarıdaki gibi tekrar şekillendirir. Mesela Efendimiz Aleyhisselam burada Bera İbni Azib'den bir rivayet var. Ve bu Resulü kellezi erselte dedim.
Ben bu duayı Resulullah'ın huzurunda iyice ezberleyip tekrar etmek istedim de diyor Bera İbni Azib. Ve bi Resulükellezî erselte dedim. Efendimiz Aleyhisselam hayır. Ve bi Resulüke değil. Ve bi nebiyyikellezî erselte diye Efendimiz Aleyhisselam da benim rivayet ettiğim hadisi düzeltti diyor. Efendimiz Aleyhisselam da bizzat kendisi Resul değil de eğer Nebi kelimesini kullandıysa orada başkası Resul diye rivayet ederse onu da tasih etmiştir. Bu mevzu o kadar önemli ve ince ele alınmıştır ki ben şimdi burasının sonuna kadar heyetinize aktaramam. Ama sonuç itibariyle burasını okuyun ve bu mevzularda o kadar çok ciddi çalışmış ki ulema, onun için bizim bu hadis kitaplarına giren hadisler ve bu sonra bu mevzuda bir de mevzu hadislerle alakalı çalışmalar yapmışlar. Yani hadisin sahihini yanlışından ayırtmak etmek için bütün güçlerini kullanmışlar. Onun için Buhari'de bir hadisi duymak demek bizzat Efendimiz Aleyhisselam'ın ağzından işitmek gibidir demişler. Bu hadislerle alakalı kısa bir malumat verdim. Bir de şu hususu ilave etmek istiyorum. Değerli kardeşlerim, İslam dünyasının en büyük dev eserlerinden bazıları da CERH ve TA'DİL kitaplarıdır. Ta'dil. CERH ve TA'DİL demek hadis ravilerinin kritiğini yapan kitaplar. Bunları kitaplaştırmışlar, böyle şeyde kalmamış. Biz Hoca Efendi ile az önce arz etmiştim. Ebu Davud'un Sünenini okumuştuk. Şerhlisini El Menhel'i okumuştuk. Orada her hadisin başındaki raviler her defasında tek tek almışlar. Kimden hadis almış, kime hadis vermiş. Hoca Efendi bunları ezberden okurdu. Yani onun şeyhi kim, onun şeyhi kim, onun şeyhi kim? Hoca Efendi bunları ezberden okurdu. Ve Hoca Efendi CERH ve TA'DİL ilminde İslam dünyasında eşi menende olmayan bir zattır. Rahatlıkla söylüyorum. Bu kadar bir kelimenin bile hesabını düşünen sahabe-i kiramı anlattığım yerde herhalde hilaf-ı vaki konuşamam. Hoca Efendi CERH ve TA'DİL imamıdır. Ve ben bir ara sormuştum, hocam ezberinizde kaç hadis ricali var diye. Kaç hadis ricalini ezberden sayarsınız diye.
50 bin hadis ricalini babamın oğlunun hayatını, adını saydığım gibi sayarım dedi yani. Babamın oğlu dedi yani kendi adını ne kadar rahat söylüyorsa düşünmeden 50 bin hadis ricali. Siz 50 bin herhangi bir isim bile sayamazsınız. Şu bildiğiniz isimlerden 100 tane say deseniz peş peşe 5-10 tane söyleyince diğerleri aklınıza bile gelmeyebilir. 50 bin hadis ricali kimden almış hadisleri, kime hadis olarak vermiş ve başka hadisçiler bunun hakkında ne demişler? Bu adam güvenilir bir adam mı yani? Eğer orada demin anlattığım bir tane küçük yalanını yakaladılarsa hayatında o adamın rivayet ettiği hadislerin hepsi çöpe gider. Onlardan bir hüküm istinbat edilmez. Bunlara CERH ve TA'DİL kitapları deniyor. Ve bunları yazan imamlara da İmam-ı CERH ve TA'DİL denir. Mesela Ali bin Medeni'nin İlelül Hadis Marifetür Rical kitabı. Müthiş bir kitaptır. Beyrut'ta basılmış. Dev bir imam Yahya İbni Ma'in'in Et-Tarihi 4 cilt. Zayıf ve sika ravileri birlikte ele alan eserler arasında Ahmed İbni Hanbel'in Kitabül İlel ve Marifetür Rical kitabı. 2 cilt. Buhari'nin Et-Tarihül Kebiri 4 cilt. İbni Ebi Hatim'in El Cerh ve Tatil kitabı. Sadece sika ravileri ihtiva eden eserler arasında Ebu'l Hasan el-İcli'nin Kitab-ı Sikat adlı kitabı. İbni Hibban Es-Sikat'ı ve İbni Şahin'in Tarihül Esma-i Sikat adlı meşhur ve müthiş kitabı. Zehebi'nin Tezkiretül Huffazı. Tezkiretül Huffaz hadis hafızlarını anlatıyor Zehebi. Zehebi altın bir insandır. Ve İmam-ı Nevevi hayatımda hep Zehebi gibi olmak için dua ettim der. Bu Tezkiretül Huffaz biliyorsunuz hadiste şöyle bir derece vardır. 100.000 hadisi senet ve metniyle ezberden bilene hadis hafızı denir. 200.000 hadisi biliyorsa hem senedi hem de ravileri ve hadisin metni ile buna da hakim deniyor. Mesela hakimin müstetreki deriz. Ve bir de hüccet var. 300.000 hadisi ve daha fazlasını hem hadisin metni hem de hadisin ravileriyle beraber ezberden biliyorsa hüccet deniyor buna. 300.000 ve daha üstünde hadisleri bilen. İşte bu Zehebi Tezkiretül Huffaz'ında hadisin hafızlarının hayatlarını yazmış ve onların cerhini yapmış. Cerh. Onların yaralı tarafları var mı demek yani.
Ve müdellis, mürsil ve muhtelit gibi kusurlu ravilerle cerhi gerektirmeyecek derecede kusuru bulunanlar hakkında bu eserini yazmış. Mesela Sıbt İbnül Acemi'nin Et-Tibyin li Esmail Müdellisin kitabı. İbni Ebi Hatim'in Er Merasil isimli Cerh ve Tatil kitabı. Ayrıca yine Zehebi'nin Marifetur Ruvatil Mütekellem Fihim Bime La Yucibur Red adlı o dev eseri ki bunlar hadis-i şeriflerin cerhi ve tatiliyle alakalı özellikle ravilerin Siyer-i Alamun Nübela vardır. 10 küsur cilt kütüphanemde var. Sonra ben Suriye'deyken yeni bir baskı yapmışlar böyle zevkli, renkli. Bir takım daha almıştım öyle. Böylece atlayarak böyle farklı noktalarıyla bugün heyetinize hadis usulü hakkında malumatlar verdim. Bu üçüncü esasta Üstad burada bunu anlatıyor. Ve daha sonra anlattığı hadisler olarak, vakalar olarak, mucizeler olarak kendi kaynaklarını da vermiş. Anlattığı şeyleri işte bu hadis ölçülerine göre anlattım demek. Yani ceffel kalem değil, içi boş değil. Bunları bu ölçüler içerisinde anlattım demektir ki ben de çok özetle, yani bir sohbette olmaz bu. Yani bunları ben 2'ye, 3'e, 4'e, 5'e bölüp bir 6-7 sohbet serisi halinde hadis usulünü heyetinize anlatmalıydım ki mesele daha iyi netlesin. Ama bu hazırladığım, çalıştığım şeyleri kendi Facebook sayfama koyayım. Oradan da alın, okuyun. Siz hemen şimdi bunları not olarak tutamamışsınızdır. Oradan alıp bir defa daha, bir defa daha gözden geçirin. Tekrar edeyim, bu Sonsuz Nur'un ikinci cildinde 445. sayfadan itibaren de hadis rivayetindeki hassasiyet ile alakalı bir bölüm var. Orasını dikkatlice okuyun. Bu o kadar önemli ki halk arasında hemen birisi bana telefon çekip soruyor. Hocam bu hadis sahih mi değil mi? Ne demek sahih mi değil mi? Yani hadis sahih olmadığı halde uydurma da olmayabilir. Hadisin kendi içerisinde farklı terminolojik tabirleri vardır. Güç ifade eden tabirlerdir bunlar. Yani bu da hemen böyle ceffel kalemle bir telefonla halledilecek mesele değildir. Ben hadis kitabına bakmam lazım. Onun ravilerini bulmam lazım. O raviler hakkında diğer cerh ve tatil imamların ne demişler onları da bulmam lazım. Ve eğer sika ise buna sika denir. Yani bir hadis cerh ve tatili yazan imam, Bu der ki bu adam sika. Sika demek sözüne güvenilir demek. Ve yaşantısı da mükemmel. Sika demek bunun rivayet ettiği hadis geçerli, doğrudur. Bir de böyle sika olmayanlar vardır. Yalancı olanlar vardır, unutkan olanlar vardır. Onlar hakkında da farklı tabirler kullanıyorlar. Yani ben bir hadisin hasen mi, müdrec mi, sahih mi, meşhur mu, hasen mi, istitrak mı, müstetrek hadis mi? Bunların ne olduğunu öğrenebilmem için o hadisin kaynağını bulacağım. Orada bulunan ricalin hayatına bakacağım. O kitaplardan kim ne demiş onlar hakkında ve sonra buna göre de bu hadis budur diyeceğim yani. Şimdi bunlar bilinmeyince herkes böyle o kadar çok takvim yapraklarında, atılan tweetlerde hadis diye anlatılan şeyler var ki böyle din anlatılmaz. Böyle din hakkında fetva da verilmez. Böyle ceffel kalem hemen bu sahada hemen şudur da denilemez. Onun için bu mevzular oldukça derin. Ben korkuyorum mesela bu hadis hocam sahih hadis mi diyor. Geçen işte Ramazan-ı Şerif'in birinci cuması, ikinci cuması taş düşecek. Birisi anlatmış bir hoca, sakallı birisi konuşunca millet bir şey biliyor zannediyor. Türkiye'de ve İslam dünyasında cerh ve tadil ilmi ölmüştür. Rical ilmi ölmüştür. Bu mevzuda çok rahatlıkla söyleyebilirim. Ben çünkü Suriye'de kaldım. Arap dünyasındaki üstadları da inceledim. Başkalarını tenkit etmek için elbette söylemem. Bir tek zat var cerh ve tadil ilminde, rical ilminde, o da sadece ve sadece Hoca Efendi'dir. Bize kitapları anlatırken bakmazdı bile kimden hadis, kimden almış, kime hadis nakletmiş. Onları ezberden söyler. Hayatlarını bilir. Kim kimin hakkında ne demiş, onları böyle çok rahatlıkla kendi adını sayar gibi sayardı. Onun için Türkiye yazık etmiştir. Yani böyle bir ilim adamı, böyle bir mana alemindeki sultanı günlük siyaset oyuncaklarına, hırsızlığını kapatmak için, yaptığı yanlışlıkları örtmek için, ya bunlar olursa bunlar akıllı, becerikli, benim bütün soytarılığım ortaya çıkar diye korktuğundan başkalarını kendine benzetmeye çalışmıştır ama vebali oldukça büyük, günahı oldukça büyük. Hem tarih nazarında hem de gelecek nesiller nazarında oldukça büyük bir günah, büyük bir cinayet işlemişlerdir.
Bakalım vel akibetü lil müttakin. Cenab-ı Hak akıbetimizi hayırlı etsin. Şimdi bu üçüncü esası okuyacaktım ama fakat okuyuverirsem hemen <clears throat> böyle biraz bazı şeyler atlarım.
Hı hı.
Bugünkü sohbeti atarım ben YouTube'uma. İnşallah oradan gelecek haftaya kadar bir defa daha dinlersiniz. Hem bu yazıları Facebook sayfama koyacağım. Oradan alır bakarsınız. Tekrar da düşünün hadis usulü hakkında bu anlatılan mevzuları ki bir kısmını anlatmadım. Sonsuz Nur'dan okuyacaksınız. İkinci cilt 445'ten. Bunları bir çalışın. Bir ihtisastır bu. İnşallah gelecek haftada bu üçüncü esası okuyarak dördüncü, beşinci esasla gelecek haftaya inşallah bunları tamamlamaya çalışalım. En kısa zamanda bu beşinci nükteli işarete gelmek istiyorum. Çünkü oradan itibaren artık vakalar başlayacak. Efendimizin hadisi şerifleri gelecekle alakalı. Bunların sıkıcı olmadığını, olmayacağını inşallah göreceksiniz. Ama bugün anlattığım, geçen hafta anlatmaya çalıştığım hususlar elbette biraz ağır, hele hele bu işin erbabı olmayanlar için oldukça ağır mevzulardı. Ali heyetinize teşekkürlerimi sunuyorum. Bugünlük, şimdilik sohbet bu kadar. Üçüncü esasa bir mukaddime yaptığımı söyleyebilirim.